Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video Lada Niva'ya travers, arazi traverslerinin önemini tanıtacağım, söyleyeceğim size arkadaşlar. Onu paylaşacağım. Turuncu travers bizim traversimiz. Sarı travers var piyasada, bir de sarı travers. İkisinin arasındaki farkları anlatacağım arkadaşlar. Biz neden turuncu traversi tercih ediyoruz? Neden turuncu traversi öneriyoruz? Turuncu tra- travers de bu arada bizim kendi ürünümüzdür. Kendi biz satıyoruz arkadaşlar. Sadece bunu bize ulaşabilirsiniz almak için turuncu traversi. Şimdi aradaki farklara gelelim arkadaşlar. Turuncu travers bizim dedik. Sarı tra- travers piyasada satılan travers. Ee, şimdi sarı travers de arkadaşlar sadece arazi üstüne oturuyor. Şanzıman bu şekilde bu kulağın üstüne takılıyor. Bu şununla buraya sabitleniyor bu şekilde. İki tane kulağı var arkadaşlar böyle. Bu şekilde sabitleniyor. Şimdi bu sarı travers, bu aracımızda sarı travers vardı. Çıkardık. Bizim turuncu traversi taktık. Neden turuncu traversi takıyoruz? Şimdi arkadaşlar gelin şöyle göstereyim. Bakın arazi traversin üstüne oturuyor. Şanzıman da aynı şekilde şanzıman kulağı buradan kalktı. Şanzıman kulağı kalktığı için şanzıman da aynı bizim travers tutuyor. Buradaki önemli olan husus şanzıman, arazi, bunlar böyle kaçık olmayacak sağa sola, yukarı aşağı da olmayacak. Düz çalışmasını buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle şu bizim transshaftımız görünüyor mu? Transshaftımızın düzgün olması için biz bu traversi tercih ediyoruz. Bakın şanzıman travers tutuyor. Arazi de travers tutuyor. Bu şekilde bunu yukarı aşağı ayarlayabiliyoruz. Şanzımanı yukarı aşağı ayarlayabiliyoruz. Buradan payımız var. Araziyi de sağa sola ileri geri buradan ayarlayabiliyoruz. Paylarımız var. Bu yüzden turuncu traversi biz tercih ediyoruz. Şimdi bir de diyorsunuz ki usta hani biz bunu aldık sizden, taktırabilir miyiz? Takabilir miyiz? Evet arkadaşlar, bizim travers çok daha basit. Şuradaki bakın bunu da çıkarmamızın sebebi yeri çürümüş komple. Bakın işlem görmüş daha önce. Çürüdüğü için bakın bu buraya bağlı oluyor böyle, bu şekilde bağlı olduğu zaman bu da buraya oturuyor. İşte sarı traversle bunu çok düzgün ayar yapamazsınız. Ama bizim traversle on numara bir ayar çıkar bu işten. Süreci minimuma iner. Şimdi diyorsunuz ki biz usta montajlarda biz kendimiz montaj yapabilir miyiz? Arkadaşlar bizim bunun montajı çok önemli. Şuradan bir çok basit yani. Az işi bilen, az anahtar tutmasını bilen ustalarımız çok iyi yapar bunu. Ee, araç sahipleri de bazıları kendileri uğraşıyor. Biz yardımcı oluyoruz ama burada püf noktasını göstereceğim.
Şimdi araziyi hiçbir şey sökmemiş olsanız, egzozu biz buradan söktük çünkü egzoz uydurma bir egzozdu. Yeni bir egzoz yapacağız bunu arkadaşlar buradan. Egzozu kestik, attık. Şimdi traversi koyduğunuzda şu saplamayı, bakın burada kendi kulağından saplamayı geçirdiğinizde bu yerler kendi kendine yerine geliyor arkadaşlar. Bu delikleri delersiniz, burçlarını takıp sıkarsanız arazide kendi otomatikman oturuyor üstüne. Tabi bunu yaparken işte bu kulağın bozuk olmamasına dikkat edeceğiz. Yani yıpranmamış olacak. Arazinin kulakları yıpranmamış olacak. Transshaftımız düzgün olacak. Arazi traversini'nde koyduğumu bu şekilde bebek gibi döner bu. Şimdi e, buradaki farkları anlatmak istedim size. Dilim döndüğünce bizim için tabii basit geliyor ama anlatmak da zor. Zor derken sizin anlayabileceğiniz dilden konuşmak istiyorum. Yani tekrar gene özgeç, özet geçeyim. Şu travers, sarı travers sadece araziyi tutuyor. Buradan yükseklik, alçaklık payını ayarlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın öyle bir payımız yok. Yani bu sabit yukarıda şunlarla tutturuyorsunuz sadece. Ayar yapma şansımız olmuyor. Şu şekilde oluyor sarıda. Ama bizim traversimizde şöyle bir aparatımız var. Bakın şurada kanalları var. O kanallar kulağa denk geliyor. Kulakta aşağı yukarı oynayabiliyoruz. Aşağı yukarı oynadığımızdan da buradan ileri geri oynuyoruz. Bu şekilde çok düzgün ayar çıkıyor. Transshaftımız düzgün düzgün sıkıyorsunuz hepsini arkadaşlar bu şekilde. Egzozunu yaptırdık. Bakın orijinal egzoz olmayanlarda şöyle yeri var aslında bunun tam böyle. Şuradan su geliyor. Şöyle yeri var. Yerini yaptırdık, egzozu yaptırdık. Biz bunu tam buraya arkaya da yerini aldırdık. Yandan çıkıyordu egzozu. Şimdi turuncu traversin ayarını arkadaşlar göstereceğim size. Şuraya Ergin yaklaşabileceğim mi? Şimdi arkadaşlar bizim traverste şu transshaft düzgünce dönmesi lazım. Çok rahat, düzgün bir şekilde. Şimdi arazinin ekseniyle şanzımanın ekseni ikisi de bu şekilde dümdüz olması lazım. Böyle kaydırıp böyle kaydırıp aşağı yukarı kaydırmayacağız. Dümdüz. Şimdi bakın ne demiştik? Bizim sarı traverste bu ayar yok. Yapamıyorsunuz bunu ama ileri araziye oynayabiliyorsunuz. Biz şanzımandan bu şekilde en iyi şekilde getirdik. Şöyle rahatla dönüyor bakın transshaftımız bebek gibi. Şimdi araziyi bir kontrol edeceğiz. Çalıştıralım Ergin.
Tak şimdi yürü. Sal yavaş yavaş. Sal. Tamam. Şimdi bakın böyle düzeldi ama yavaşta. Sal yavaş Ergin. Bakın arkadaşlar yavaşta ince bir balansımız var şimdi. Şimdi onu alacağım. Ver onu. Gel şimdi buna. Gel. Şimdi bunları güzelce gevşettim bakın arkadaşlar. Şimdi salacağım, yürüteceğim, bu kendi kendine yerini bulacak. Yürü Emrah. Bas, bas. Bas. Tamam. Yavaşça bırak şimdi. Evet. Bakın yerini buldu. Tutalım, sıkalım. Tutalım. Tamam. Bas şunu. Bunu tut. Tamam, yürü bakayım şimdi daha. Evet, bakın arkadaşlar saat gibi. Gram titreme kalmadı. Bas. Bakın. Tamam. Al boşa şimdi. Tamam, kapatabilirsin. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Turuncu traversin montajı çok basit. Ee, montajı çok basit. Sarıyı çıkardık, turuncuyu taktık gördünüz. Neden taktığımızı anlattım. Tekrar gene bir ince geçeyim. Hem şanzımanı aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Hem araziyi sağ sola yukarı aşağı oynayabiliyoruz bunda bu şekilde arkadaşlar. O yüzden kullanıyoruz. Buradaki e, kulak, şurada bir kulağımız var. O kulağın yeri de bozuk olduğu için hepsini bizim traverse taşıtıyoruz arkadaşlar.
Ee, bu şekilde anlatmaya çalıştım. Bu arada e, bu traversleri bize ulaşın arkadaşlar. Bizim videolarımızın altlarında bazı zaman e, telefonlarımız var. E, bize ulaşın. İnternet üzerinden bize ulaşabiliyorsunuz. Ulaşmak istedikten sonra bizim elimizde mevcut gönderiyoruz. İstediğiniz yere taktırabilirsiniz. Takarken de yardım ediyoruz. Ulaşın bize, yardımcı oluyoruz. Ee, bu şekilde bir kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada e, aboneleri arttırmak istiyorum arkadaşlar. Daha iyi içerik üretelim size diye. E, abone, abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.